Şimdiye kadar neredeydi diye. Şimdi Neredeler bölümü için Kasım Şeren geliyor. Hoş geldin Kasım.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Alalım seni de.
Merhaba, hoş geldin.
Şimdi seni tanıyanlar da var tabii ama bir de seni hatırlatmak için bir videoyu izleyelim mi?
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle.
Canlı alır mıyız bu şarkıyı şimdi?
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benimle, aşk benimle, aşk benimle. Durdursam zamanı, döndürsem geriye. Durdursam zamanı, döndürsem geriye. Aşk benimle, dursun bir yerde. Aşkın yalan olmuş senin bir gerçeğin var, o da benim ne.